Bir dakika. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet.
Değerli eğitim çalışanları, kıymetli basın mensupları. Bugün buraya yere düşen mesleki itibarımızı yer, yerden kaldırmaya geldik. Günlerdir öğretmenlerin yükselen feryatlarını duymayan, adeta sağır ve dilsiz olan Milli Eğitim Bakanlığı'na sesimizi duyurmaya geldik. Peygamber mesleğini icra eden meslektaşlarımıza boş öğretmenler deme gafletinde bulunan sözüm ona köşe yazarına ücretsiz ders vermeye geldik. Velhasıl bu ülkeyi yöneten siyasetçileri de yetiştiren İrfan Ordusu adına sesimizi duyurmaya, hakkımızı istemeye geldik. Kıymetli basın mensupları, yaklaşık bir milyon öğretmeni ilgilendiren Öğretmenlik Meslek Kanunu on iki madde ve geçici bir madde olmak üzere toplam on üç maddeden ve sadece bir buçuk sayfadan oluşmaktadır. Kanun o kadar acele çıkartılmıştır ki paydaşların görüşleri alınmamış, çala kalem yazılan kanun metninde biçimsel bir bütünlük bile bulunmamaktadır. Kanunun kapsamı kariyer basamakları sınavı ve üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesinden ibarettir. Öğretmenlerin altmış yıllık özlemini sona erdirmekle övünen bakanlık bu kanunda eğitim çalışanlarına şiddetle ilgili hiçbir düzenleme getirmemiştir. Eğitim çalışanlarının tamamının